Nasıl bir açılış beklentiniz var? Yani bence çok güzel olacak. Az önce P K K'dan fesih açıklaması geldi. P K K adı üstündeki bütün gelişmeler bundan sonra olmayacak dedi. P K K diye bir şey kalmadı. Feshettik kendimiz dedi. Şimdi bu bir hikaye mi? Evet, hikaye. Güzel bir hikaye mi? Çok güzel bir hikaye. En azından yani şöyle bir düşündüğümüz zaman şu an bir belki durağanlık olacak. dört beş günlük bir geçmişe baktığımızda borsada zaten bu sanki fiyatlanmış gibiydi. Ama bugün gelen, bu sabah saatlerinde gelen bu açıklama bence çok iyi olacak. Bu bir hikaye olacak. Belki ilerideki yeni yatırımların, yabancı fonların gelişinin, belki işte e, yeni gelecek yabancı paranın, bunlar bütün hepsinin P K K'nın feshiyle beraber bence iyi bir noktaya ulaşacaktır. Hatta şöyle son duyuruya da bir baktığımızda beş yedi Mayıs tarihleri arasında düzenlenen kongrede fesih kararı almış terör örgütü kendisine feshettiğini duyurdu az önce. Kongrenin sonuç bildirgesini yayınlayan terör örgütü silahları bıraktığını da duyurmuş. Nereye bıraktı? İşte buna da dikkat etmek lazım. Ama bu güzel haber. Harika bir haber. Barış olsun. Tabii ki ama işte geçmişte olanlar. Ama güzel. Güzel. Borsamıza iyi yansıyacaktır. Borsa öyle terörmüş, silahlı saldırıymış bunu bilmez. Borsa, sermaye piyasaları paraya bakar. Paranın yönlendiği duruma bakar. Hikayeye bakar. Burada bir hikaye var mı? Var. İleride dediğimiz gibi bir Avrupa Birliği hikayesi oluşabilir, yatırımların hikayesi oluşabilir. Yine yabancı fonun gelişi hikayesi olabilir. Bunların hepsi yarın öbür gün karşımıza pozitif olarak çıkabilir. Bugünkü açılışı göreceğiz. Hep beraber izleyeceğiz. Büyük bir ihtimal gapli bir şekilde yükseliş açacağız. Öyle geliyor bana. Ee, gidişata bakacağız. Tarihi zirvemiz on bir bin iki yüzlere ne zaman çıkarız? O dokuz bin yedi yüz üzeri kapanış bugün gelir mi? O kanala tekrar girer miyiz? Gün içinde yine sizlerle buradan paylaşırız. Güzel haber. Ne diyelim? Hikaye olur. Güzel hikaye olur bundan. Görüşürüz arkadaşlar.